Karabük'te saatteki hızı 150 kilometreyi aşan fırtınada bir caminin minaresi yıkıldı, tabelalar yerinden söküldü, ağaçlar devrildi. Kentte akşam saatlerine doğru fırtına etkili oldu. Saatteki 150 kilometreye aşan fırtınada vatandaşlar ve sürücüler zor anlar yaşadı. Ağaçlar yola devrildi. Deva Partisi'nin il başkanlığı tabelası yerinden sökülüp havalandı. Tabela bir binadaki pencereye çarpıp caddeye düştü. O anlar ise cep telefonu kamerasına yansıdı. Belenköy mahallesinde ise kırılan ağaç dalı uçarak park halindeki motosikletin gidon kısmına asılı kaldı. Merkeze bağlı Cumayanı köyünde bir ahır büyük hasar gördü. Yüzyıl Mahallesi 1009 Nolu Cadde'de 6 katlı apartmanın çatısından kopan parçalar, yan apartmanın alt katındaki 3 dairenin balkon ve pencerelerine zarar verdi. Safranbolu ilçesinde de fırtına etkili oldu. İlçeye bağlı Düzce köyünün cami minaresi yıkıldı. Emek Mahallesi'nde park halindeki otomobilin üzerine ağaç devrilerek hasara yol açtı. Kimsenin yaralanmadığı fırtına yaklaşık 10 dakika sonra etkisini yitirdi.
Binadayım. Abi. Abi. Kapının girişinde falan herhangi bir irtibat numarası bir şey var mı?
Oo, şuraya baksana abi.
Oha, şuraya bak. Ne böyle? Oo. Nasıl sıcak?
Arkana baksana.